Yeni şeyler söylemek adına belki tabii biz bunu sadece düşünce olarak lütfen değerlendirin. Siz çok yukarıdan bakıyorsunuz olaya. Belki bunda imkansızlıklar vardır ama söylemeden hiçbir şey gün yüzüne çıkmıyor. Gün yüzüne çıkmayan da ülkeye kazandırılamıyor. Dolayısıyla bizim lütfen böyle değerlendirin. Belki doğru değildir söylediğiniz, belki imkansızdır ama konuşmakta fayda var. Çünkü biz sesli düşünmeyi seviyoruz. Belki artık yeni deniz OSB demek lazım. Belki denizde bir OSB kurulabilir mi diye. Neden olmasın diyoruz. Oranın metrekare fiyatı yok. Böylece daha ucuz OSB kazandırabiliriz. Mera OSB kurulabilir mi hayvancılığın geliştirilmesi için? Çünkü elinizin altındayız ve OSB'ler gerçekten çok yetenekli şekilde yönetildiğini ben düşünüyorum. Arkadaşlarımı tanıyorum. Ve Kredi Garanti Fonu destekli kredilerde acaba sanayi sicil belgesini öne koysak, bu ranta gitmeden sanayiye, istihdama kazandırılır mı acaba diye aklımızdan geçiyor. Çünkü şu an sanayicimizin burada söz alacak kişilerin %75'i şu anda söyleyeceği tek şey finansmana erişim ve buradaki zorluklar ve sanayicinin yatırım yapamaması, genişleyememesi ve büyüyememesi. Dava konularında acaba OSB ilan ettiğimiz yerlerde dava konularında nasıl bir öncelik yapabiliriz de bu davalar daha kısa sürer ve sanayimize kazandırırız diye aklımızdan geçiyor. Liman sorunumuz var, aklımızdan geçiyor. Ben hızlı hızlı bunları söylemiş olayım.
Tabii Antalya'ya gelmişken sizlerle buluşmamak olmazdı. Sanayicilerimizle görüşmemek olmazdı. Sizlerin söyleyeceklerini dinlemeye geldik. Konuşmaktan çok kulak vermeye geldik. Biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak hem Türk yatırımcıların hem uluslararası yatırımcıların önünü hızla açmaya, ihtiyaç duyulan tüm adımları hızla atmaya gayret ediyoruz, gayret etmeye devam edeceğiz. Bakanlık olarak bu dönemin ana mottosu Türkiye'yi milli teknoloji hamlesinde hızlandırmak olacak. Türkiye'nin otomobili gibi, TOGG gibi kilit teknoloji markalarının sayısını çoğaltmak olacak. Çünkü bu kilit teknoloji markaları sadece bir firmanın ortaya çıkması demek değil aslında. Tüm sektörlerde hızla gerçekleşen değişime, dönüşüme öncülük edebilecek ve etrafında yüzlerce hatta binlerce firmayı dönüştürebilecek lider markaların ortaya çıkması demek. Endüstriyel robotlardan uçan akıllı mobiliteye kadar, biyoteknolojik ilaçlardan akıllı tıbbi cihazlara kadar biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak önümüzdeki dönemde TOGG gibi ve her biri en az TOGG ölçeğinde en az 12 teknoloji girişimine öncülük etmeyi amaçlıyoruz. Ama biliyoruz ki gerek bu teknoloji girişimlerinin ortaya çıkabilmesi, gerek onların etrafında endüstri büyütebilmemiz başkaca politikalara da bağlı. Ve bunların başında sanayi alanlarının gelişimi geliyor. Açık konuşmak gerekirse hali hazırda sanayi alanları sanayicimize dar geliyor. Bu gömlek bu bedene yetmiyor.
Önümüzdeki dönemde sanayi alanlarının gelişimini hızlandırıyor olacağız. Sadece mevcut OSB ve endüstri bölgesi uygulamamızda değil, inşallah hazırlıklarını sürdürdüğümüz kamu özel işbirliği modelinin de dahil olduğu yeni nesil sanayi alanlarıyla önümüzdeki dönemde daha fazla sanayicimizin önünü açmaya, hem sanayi alanlarının sanayicimiz için maliyetini düşürebilmeye hem de en hızlı şekilde kamulaştırma ve altyapı gibi yatırımları tamamlamaya gayret edeceğiz. Organize sanayi bölgelerimizi daha ileri noktaya taşımak için sadece milli bütçe imkanlarını değil, tüm alternatif kaynaklarını da devreye almaya hazırlanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki sanayi alanlarını sanayicimizin hızlı ve uygun koşullarda erişimini açmadan o makro hedeflere ulaşmamız da mümkün olmayacak. Ben sözü burada çok fazla uzatmak istemiyorum. Baştan söyledim, konuşmaya değil dinlemeye geldim. Tekrar bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.